Çağrı, ne oynayacağız bugün?
Sıcak ve soğuk. Ama hiç bulamayacağım bir yere saklanın.
Sıcak ve soğuk. Tamam, o zaman başlıyoruz. Şimdi bu tarafa doğru gidiyorum.
Ee, ılık.
Ilık.
Gel soğuk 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 soğuk.
Soğuk. Bu tarafta mı?
Hayır. Yastıklara bak. Bak buraya anne. Yok.
Yok mu?
Yok.
Peki.
Yok.
Yok mu? Acaba nerede? Şu tarafa bakayım. Yoksa klasörün içinde mi?
Hayır.
Emin misin?
Hayır.
Ama sıcak soğuk demiyorsun bana.
Sıcak.
Sıcak mı şu an burası?
Hı hı.
Bu taraf?
Orası ılık.
Ilıksa o zaman buralarda bir yerlerde olmalı. Şimdi sıcak mı?
Orası ılık, orası ılık, orası ılık.
Tamam, şu an sıcak mı?
Sıcak.
Yani burada mı?
Hayır bak orası sıcak değil, burası sıcak. Ya.
<laughs> Bir dakika.
Hep açmanı, açmanı istemiyor çünkü orada cam şeyleri koydu biraz.
Galiba buldum Çağrı, ne dersin?
Hayır.
<laughs> Tamam, biraz daha arayacağım, tamam.
Ee,
Acaba hmm, bu tarafta mı? Burada mı? Sıcak mı soğuk mu?
sıcak.
Sıcak.
Orası sıcak. Burası, burası şey değil. Orası da ılık, orası da. Ee,
Hmm, içimden bir ses bu taraf daha sıcak diyor. Ne diyorsun?
hayır. O taraf daha sıcak.
Bu taraf mı daha sıcak?
Hı hı.
Beni kandırıyor olabilir misin?
Hayır.
Burada yok.
Şuraya bak istersen bir.
Bakayım. Bu yastığın arkası. Burada da yok. Peki bu aşağılarda mı bakayım? Burada da yok. Nerede acaba? Sıcak değil mi şu an?
Yok.
Sıcak mı soğuk mu? Sıcak mı soğuk mu dostum? Cevap verir misin?
Ee, ılık.
Ilık.
Hı hı. Ilık burası değil, ılık orası.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun içinde galiba.
Hayır.
E buldum bence.
Hayır.
<laughs> Bir açıp bakmak istiyorum.
Hayır.
Yani sıcak mı?
Ilık.
Sıcak bence.
Sıcak evet.
Bakıyorum. Acaba burada mı? Evet. Buldum yumurtayı.
Sıra senin saklaması.
Evet, sıra bende.
Gözlerimi kapatacağım.
Dışarı çıkmayacak mısın?
Yok.
Dışarı çıksan iyi olur.
Hı.
Lütfen.
Tamam.
Baba biz sıcak soğuk oynuyoruz annemle.
Çağrı sakladım, gelebilirsin. Soğuk. Soğuk anneciğim, orada değil. Soğuk. Ee, sıcaklaştın. Soğuk.
Ya.
Sıcak. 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 Soğuk. Çok soğuk. Oralar soğuk. Orası da soğuk. Ne tarafa sıcak dedim ben?
Burası mı?
Evet. Soğuk. Yani git bakalım o tarafa doğru. Sıcak, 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 sıcak. Sıcak, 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 sıcak. Yok, aşağılarda değil. Çağrı.
Hı?
Sıcak. <laughs> Hayır.
Yok sana.
Ay, buluyorsun galiba. Buldum.
<laughs>
Çak.
Ben senin, sen gider bir yere.
Tamam, gidiyorum.
Çıkar dışarıya. Dışarıya çık. Dışarıya çık. Kamerayı bana gösterme.
Tamam.